İnsan bu su misali kıvrım kıvrım akar ya Bir yanda akan benim öbür yanda sakar ya Su iner yokuşlardan hep basamak basamak Benimse alın yazım yokuşlarda susamak Her şey akar su, tarih, yıldız, insan ve fikir Oluklar çift birinden nur akar birinden kir. Akışta demetlenmiş büyük küçük kainat, şu çıkan buluta bak, bu inen suya inat. Fakat Sakarya başka, yokuş mu çıkıyor ne? Kurşundan bir yük binmiş köpükten gövdesine. Çatlıyor, yırtınıyor yokuşu sökmek için. Hey Sakarya, kim demiş suya vurulmaz perçin? Rabbim isterse sular büklüm büklüm vurulur, Sırtına Sakarya'nın Türk tarihi vurulur, Eyvah, eyvah Sakarya'm sana mı düştü bu yük, Bu dava hor, bu dava öksüz, bu dava büyük, Ne ağır imtihandır başındaki Sakarya, Binbir başlı kartalı nasıl taşırsa kanarya, İnsandır sanıyordum mukaddes yüke hamal, Hamallı ki sonunda ne rütbe var ne de mal Yalnız acı bir lokma zehirle pişmiş açtan Ve ayrılık anneden, vatandan, arkadaştan Şimdi dövün Sakarya dövünmek vakti bu an Kehkeşanlara kaçmış eski güneşleri an Hani Yunus Emre ki kıyında geziyordu Hani ardına çil çil kubbeler serpen ordu Nerede kardeşlerin cömert Nil yeşil Tuna Giden şanlı akıncı ne gün döner yurduna Mermerlerin nabzında hala çarpar mı tekbir Bulur mu deli rüzgar o sadayı Allah bir Bütün bunlar sendedir bu girift bilmeceler Sakarya kandillere katran döktü geceler Vicdan azabına eş kayna kayna Sakarya Öz yurdunda garipsin öz vatanında Arya. İnsan üç beş damla kan, ırmak üç beş damla su, bir hayata çattık ki hayata kurmuş bu su. Geldi ölümlü yalan, gitti ölümsüz gerçek, siz hayat süren sizi kim diriltecek? kaftanı assalar, belki çeker de bir kıl, bu ifritten sualin kılını çekmez akıl. Sakarya, saf çocuğu masum Anadolu'nun divanesi ikimiz kaldık Allah yolunun. Sen ve ben gözyaşıyla ıslanmış hamurdanız. Rengimize baksınlar, kandan ve çamurdanız. Akrebin kıskacında yoğurmuş bizi kader, aldırma. Böyle gelmiş bu dünya böyle gider Bana kefendir yatak Sana tabuttur havuz Sen kıvrıl ben gideyim Son peygamber kılavuz Yol onun Varlık onun Gerisi hep Angarya Yüzüstü çok süründün Ayağa kalk Sakarya